Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine çok sevdiğiniz ve iki etkinlik tanıtacağım. Birinci etkinlikte arkadaşlar e, yine katılmak isteyen arkadaşlarımız katılabilir ama ikinci etkinliğe mutlaka tüm arkadaşlarımın katılmasını istiyorum. Çünkü güzel kazançlar var. Ben o sayfayı tekrardan sizlere de anlatacağım. E, kanalımızda birçok arkadaşımız burayı takip edip güzel ödüller de alıyor. İstek üzerine tekrardan hatırlatma adına bu videoyu da çekmek istedim. Öncelikle arkadaşlar Bybit'te bu etkinliklere katılabilmeniz için hesabınızın olması gerekiyor ve kimlik doğrulama işlemlerinizi yapmış olmanız gerekiyor. Bybit'te kimlik doğrulama işlemleri standart olarak yirmi otuz saniye içerisinde arkadaşlar doğrulanmış oluyor. O yüzden bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yine Bybit üye olurken arkadaşlar yeni gelenlere welcome bonusları var. beş bin elli dolara kadar bunlardan da faydalanabilirsiniz. Şu anda Bybit'te zaten Mega Drop Opal'ın Prize Pool'u da var arkadaşlar. İst-, incelemek isteyen arkadaşlarım yine videonun açıklama kısmındaki linkten bakabilirler. Öncelikle arkadaşlar birinci etkinliğimiz şu. İşlem yapanlar, spotla işlem yapanlar arkadaşlar bir ödül havuzuyla karşılaşıyor. Bu ödül havuzu iki yüz bin dolarlık bir ödül havuzu arkadaşlar. Ee, bir gün on altı saat var katılımınıza, e, ve bazı işlem pariteleri var. Bunları da söylemiş olacağım. Yine zarar ettiğiniz zaman, slipaj yediğiniz zaman size likite kalkan olacak üç yüz bin dolarlık bir e, likit havuzu da var. Yani siz işlem açarken ve zarar yazarken, slipaj yerken buradan karşılanıyor bu. Her şeyden önce hemen katılım butonunda basmayı unutmuyorsunuz. bir milyonluk bir havuz var arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi. Yine sevgili arkadaşlarım bunun yani slipaj yiyeceğinizi düşünmüyorum ben. Sizler zaten limit açıp limit kapattığınız için, düşük fiyat ödeyeceğiniz için. Ama eğer ki, e, slipaj yerseniz hemen katıl dediğiniz için de burada e, sübvansiyon değer hesaplaması var. Burada buna göre gelecektir ama birçoğunuzun ben buna yakalanacağını düşünmüyorum. Yine uygun çiftler arasında arkadaşlar birçok parite var. Hepinizin yaptığı e, işlem çiftleri bunlar. E, Bitcoin'de, P P'de, A R B'de, Algo'da, Order ve Ethereum gibi birçok parite var. Bunları da gelip inceleyebilirsiniz. Ben yine sayfanın açıklama kısmına bırakacağım. Eğer ki Bybit'te spot işlem yapıyorsanız, e, buna da katılın. En azından ödül havuzundan pay alırsınız arkadaşlar. İkincisi de, e, yine Bybit'te bizim sürekli katıldığımız Token Splash etkinliği. E, ben burada özellikle Sign'ı söylemek istiyorum. Arkadaşlar, e, Token Splash'lere katılmak için ve buradaki yüksek ödüllerden faydalanmak için yeni bir hesabınızın olması gerekiyor. Bu yeni hesabı açtıktan sonra kimlik doğrulamayı yapıyorsunuz. Arkadaşlar burada iki tane seçenek var. Ya üç bin tane Sign yatırıyorsun ya da yüz dolar yatırıp yüz dolarlık da Sign'da spot trade gerçekleştiriyorsun ve bin tane Sign token kazanıyorsun. bin tane sign token da şu anda seksen sekiz dolarda arkadaşlar. Eğer ki yapmak isteyen arkadaşlarımız bunu gelip yapabilir. Sadece bununla bitmiyor. Eski üyeler arkadaşlar hem de yeni üyeler burada işlem hacmi yapınca en az beş yüz dolar olmak kaydıyla on beş bin sign, on beş bin sign arkadaşlar bakalım ne kadar yapıyor. bin üç yüz yirmi dolar yapıyor. Burada kazanacağınız işlem paritelerinde arkadaşlar işlem hacminden alıyorsunuz. Bizim kanalda geçenlerde V E T vardı arkadaşımız. E, maksimum tutarda V E T kazanmıştı. E, birçok arkadaşımız gelip buradaki spot işlemlerini gerçekleştiriyor. Birçoğunun da haberi yok. E, arkadaşlar token splash'lerde sadece bu değil. Sizler e, Bybit'te bulunan bütün token splash'lere katılıp buradaki paritelerde işlem yapıp hepsinden ödül kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada toplam katılımcılar var ama buradaki toplam katılımcılar arkadaşlar e, Bybit'in beş milyon üyesi varsa on sekiz bin kişi katılmış. Çok komik rakam. Çok yüksek ödül havuzları var. Bu ödül havuzlarından da pay alabiliyorsunuz. E, İlla yeni üye olmanıza gerek yok. Hacim yaparak da kazanabiliyorsunuz. Mesela e, burada iki milyon dört yüz adet init varmış ve otuz iki bin kişi katılmış arkadaşlar. Bitmesine de altı gün varmış. Bakalım init'te e, hacim yapanlar ne kadar kazanıyormuş? Hemen şöyle bakalım. E, yeni üyeler seksen init kazanıyormuş. E, hacim yapanlar da e, bin yüz init kazanıyormuş. Şöyle init'e bakalım ne kadarmış şu anda. Evet, bin yüz init için şu anda bakıyorum. sekiz yüz otuz beş dolar da init'ten kazanıyorlar. Sadece bununla bitmiyor arkadaşlar. Eğer ki e, tradersanız e, boş işlem çiftlerinde işlem yapmak yerine buradaki işlem çiftlerinde işlem yapıp güzel ödüller kazanabilirsiniz. Mesela Zora var. E, Zora'da işlem hacmi yapanlar kırk bin Zora. Hemen Zora'ya geliyorum şöyle. E, arkadaşlar burada eğer ki e, ödül almak istiyorsanız düşük fee ödeyerek de kazanabilirsiniz. kırk bin Zora beş yüz elli sekiz dolar da bu yapıyor. E tabii ki bu fiyatlar düşüyor, yükseliyor. Bunlardan da faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece bunlarla da bitmiyor. Yani, e, burada birçok token splash var, görüyorsunuz. Hepsine de katılabiliyorsunuz. Hepsinde işlem hacmi yaptıkça ödül havuzundan pay alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hyper varmış. Hem yeni kullanıcılar buradan ilk üye olduğu için buradan ödül alıyor. Hem de hacim yaptığı zaman, yani bu paritede alsat yaptığı zaman buradaki ödül havuzundan pay alıyor arkadaşlar. Bizim kanalda bunu takip eden birçok kişi var. E, güzel de ödül havuzundan pay alıyorlar. Sizler de faydalanabilirsiniz, yapabilirsiniz. E, sadece yapmanız gereken, üyeliğiniz varsa burada gelip join deyip katılmak. Üyeliğiniz yoksa da yeni üyelik açıp hem yeni üyelik e, bonusunu almak, yani hem yeni üyelik tokenlarını toplamak hem de işlem hacmi yapıp buradaki ödülleri toplamak. Şartlar da çok kolay zaten. Eğer ki bu işleri kovalıyorsanız arkadaşlar, sadece Bitcoin'de, Ethereum'da, X R P'de işlem açmak yerine buradaki token splash'leri de değerlendirebilirsiniz. Yine sorularınız olursa Telegram sohbet grubumuza, Telegram duyuru grubumuza arkadaşlar gelebilirsiniz. Bizler orada sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.